Teknosafari kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi yeni bir konuğum var stüdyoda. Barbaros Akkoyunlu, ESET Türkiye Satış Müdürü.
Merhaba.
Merhaba Barbaros, nasılsın?
İyi, sağ ol siz.
Ne durumda bu antivirüs dünyası? Biraz anlatsana bize. ESET olarak Türkiye'de bu iş nasıl dönüyor şu anda?
Antivirüs tarafında şu an eee, son birkaç yıldır hareketlilik var. Bildiğiniz gibi teknolojinin artmasıyla beraber insanların telefon, eee, teknolojik cihazları kullanımı sayısı çok fazla eee, rakamlara ulaştı. Doğal olarak insanların olduğu noktada da eee, paraların dönmeye başlaması bu tarafta eee, güvenlik açıklarını arayan hackerların sayısını da arttırmış durumda. Bu anlamda e, açıkları bulan ve bunlardan e, yararlanmaya çalışan gruplar bir şekilde e, zarar vermeye çalışıyor.
Zarar vermeye başlıyor.
Biz de bunları engellemeye çalışıyoruz tabii ki.
Şimdi burada şöyle bir şey. Eskiden biz bu e, virüs dediğimiz e, şeyle eğlenmek için kullanırdık. Hani böyle bir arkadaş, arkadaşımıza Troyan dosya yollardık. İşte C D'sini açıp kapatırdık. Ekranını kapatır açardık. Bir sürü e, sinirini bozardık ve korkuturduk. E, eskiden böyleydi.
Doğru.
Şimdi biraz bunun değişti şekli şemali, eğlence bitti galiba, değil mi?
Aynen öyle. Şimdi artık siber e, çeteler var. Bu çeteler e, doğal olarak e, sisteme zarar vermekten ziyade sistemi ele geçirmeye ve bunlar sayesinde de para kazanmaya çalışıyorlar. Bunlar bazen bir firma aracılığıyla veya firma e, isteğiyle yapılan saldırılar olabiliyor. Veya e, doğal olarak sizin sisteminizden faydalanarak datanız veya sizin e, internet bankacılığınız veya e, baktığınız zaman sisteminizden yapılabilecek herhangi bir saldırı nedeniyle e, artık daha organize işler olmaya başladı.
Yani aslında şöyle diyebiliriz. Eskiden sistemimizi bozardı, hard diskimiz çökerdi, bilgisayar kilitlenirdi. Şimdi hissetmiyoruz, hiçbir şey anormal gitmiyor ama arka taraftan dehşet bir trafik yaratılıyor ve bu bizim datalarımız çalınıyor. En kıymetlisi de bu galiba.
Doğru. Yani e, çoğu e, bilgisayar kullanıcısı artık benim bilgisayarıma e, antivirüs programı yok ama benim bilgisayarımda hiçbir sorun yok. Normal bir şekilde çalışıyor diye düşünüyor. Halbuki olay aslında arka tarafta e, değişiyor. Bu da nedir? E, sizin bilgisayarınızı kullanarak belli noktalara saldırılarda bulunabiliyor ki son zamanlarda hani çok sık karşılaştığımız bir nokta.
Ee, peki ESET olarak siz burada nasıl devreye giriyorsunuz? Ee, sizin pozisyonunuz nedir burada?
Şimdi öncelikle e, ESET e, bir güvenlik yazılımı sonuçta. E, bilgisayarınızda e, veya e, cep telefonunuzda kullanabileceğiniz güvenliğinizi sağlayan unsurlardan bir tanesi. Ama yüzde yüz güvenlik diye bir şey yok. E, her zaman verdiğim örneği tekrardan vermek istiyorum. E, antivirüs programı e, bir arabadaki emniyet kemeri gibidir. Siz aracı alkollü veya uykusuz kullanırsanız kaza yaptığınız zaman ölme riskiniz her zaman vardır. E, burada e, ESET ne yapıyor?
Bilinen ve bilinmeyen tehditlere karşı sezgisel veya database ağırlıklı olarak e, gelen tehditleri algılıyor ve bunları engelliyor veya işte karantinaya alarak e, güncellemesi çıktığı zaman bunları yok etmeyi sağlıyor. Bu da e, sizin güvenli bir şekilde teknolojiyi kullanmanızı ve bundan keyif almanızı sağlıyor.
Peki e, şimdi bu o kadar dinamik bir e, alan ki mesela bir anda bir virüs çıktı. Bugün atıyorum şu anda bir virüs çıktı ve e, yayılmaya başladı.
Evet.
Siz bunu ne kadar zamanda haber alıyorsunuz? Nasıl bir sistemle haber alıyorsunuz ve ne kadar zamanda çözüm üretiyorsunuz? Ve bu çözüm işte kaç kişilik bir ekiple nerede yapılıyor?
Hı hı. E, şu an ESET'in e, yanlış hatırlamıyorsam dokuz noktada laboratuvar bulunan Ar Ge e, bölümü var. E, aslında ESET'in kullanıcıların her birisi ESET için çalışan bir Ar Ge noktası da aynı zamanda. Bu nasıl oluyor? Örnek veriyorum, siz e, Türkiye'de bir, bir bilgisayar kullanıcısısınız ve ESET kullanıyorsunuz. Size zararlı, Türkiye'de yaratılmış bir zararlı yazılım geliyor bilgisayarınıza. ESET sezgisi olarak bu zararlı dosyanın sistemin, e, bu dosyanın sizin bilgisayarınızda neler yapmaya çalıştığına bakıyor. Örnek veriyorum, sistem dosyalarınıza mı bulaşmaya çalışıyor?
Hmm.
Sizin e, datalarınızdan alıp e, izinsiz bir şekilde dışarıya mı çıkarmaya çalışıyor? Bunun kontrolünü yapıyor. Ve bunu algıladığı zaman eğer bunun daha güncellemesi çıkmadıysa size bir uyarıda bulunuyor. Bu zararlı olabilecek bir yazılım. Bunu yurt dışı laboratuvarlarına bildirmek ister misiniz? Siz orada evet diyerek yurt dışına bildirdiğiniz takdirde hemen Ar Ge hizmetleri yarım saat gibi bir süre içerisinde bunun antivirüs güvenliğini, e, antivirüsünü çıkararak tüm e, ESET kullanıcılarına güncelleme olarak gönderebiliyor.
Bu yarım saat diyorsun.
Aynen öyle.
Peki saat gece yarısı atıyorum burada.
yedi yirmi dört çalışan gruplar var laboratuvar grubunda. Çünkü hani güvenlikte e, boş bırakabilecek bir nokta yok ki hani Türkiye tarafında da biz e, şöyle bir hizmete başladık şu an. yedi yirmi dört e, online veya telefonla veya maille de destek alabiliyorsunuz. Bu biraz daha kullanıcıların ürünle ilgili bir sorun veya hani e, kafalarını karıştırabilecek bir durum, kesin e, neden ne olduğunu bilmedikleri bir durumla karşılaştıklarında yardım alabilecekleri e, bir nokta var.
Ya bir call center var artık.
Aynen öyle.
E, bu da güzel. Bu geçen yıl yok, yeni çıktı herhalde.
Evet, bu sene yeni sürümle beraber e, bu hizmeti de müşterilerimize sunmaya başladık.
Şimdi yeni sürümden de bahsedeceğiz ama bir kısa müzik arası yapalım.
Tamam.
Ee, Chris Rea'dan dinleyelim. The Road to Hell diyecek. Ee, güzel araba kullananlar dikkat, gaza basmayın. Bu biraz gaza bastırtıyor. Ee, ardından Teknosafari devam ediyor. Teknosafari ile karşınızdayız. Şimdi iletişim bilgilerini önce e, vereyim. Sonra konuğumuz Barbaros Akkoyunlu'yla e, antivirüs dünyasını konuşmaya devam edeceğiz. E, Teknosafari'ye nasıl ulaşırsınız? Bize e, Twitter'da Teknosafari olarak ulaşır, ulaşırsınız. Facebook'ta Teknosafari'yiz. Web sitemiz teknosafari nokta com.
Ee, benim Twitter hesabım Timur Akkurt, Murat'ınki de Murat Patika. Barbaros, senin Twitter?
Ee, benim kendi Twitter hesabım Barbaros Akko. E, Eset'inkisi de Eset alt tire Türkiye diye geçiyor. E, oradan da güvenlikle ilgili e, takipleri yapabilir.
Güncelleme. Evet, ben takip ediyorum Barbaros'u.
Evet, güncelleri takip edebilirsiniz.
Sizin de takip <laughs> etmenizi tavsiye ederim. Çünkü son e, virüsle ilgili ne varsa hemen e, öğrenmiş oluyorsunuz. İyi bir şey. Ayrıca bir de son olarak rock f m nokta com nokta t r üzerindeki mesaj panosundan Teknosafari'yi seçerek de bize mesajlarınızı ulaştırabilirsiniz. Şimdi bir e, başka bir konuya gelelim. Ben bile yaptım zamanında, itiraf ediyorum Barbaros. E, crackli e, antivirüs yazılım kullanmayla ilgili. Sonra vazgeçtim, onu da söyleyeyim. Çünkü e, bir şeye yaramadığını da gördüm. Büyük zarar gördüm hatta. Çok data kaybettim. Bununla ilgili e, son durum nedir Türkiye'deki?
E, açık söylemek gerekirse ben de gençlik dönemlerinde crackli yazılım kullanmadım değil. E, eğer söylersem yalan olur. Şöyle bir durum var. Crackli yazılım e, bizim e, halkımızda hepimizde olan bir şey. Elle tutulamayan e, ürünlere maalesef para vermek istemiyoruz. Fakat e, elle tutulamayan ürünlerde bir Ar Ge, bir e, araştırma e, altyapısı bulunan firmalar. E, şimdi crackli yazılımı kullanan müşterilerde şu çok e, karşılaşan bir nokta. Ben zaten kullanıyorum. Benim e, zaten bir antivirüs programı, en azından antivirüs programı ile ilgili e, söyleyecek olursak antivirüs programı var, crackli kullan, kullanıyorum, bir sorun yaşamıyorum deniliyor ama burada asıl hedeflenen e, olay crackli yazılımı koyan kişilerde e, sisteminize daha rahat bir şekilde ulaşmak. Siz bir güvenlik yazılımını internetten crackli bir şekilde indirdiğiniz zaman ve onu bütün e, bilgilerinizi, bütün e, evinizi açtığınız zaman e, zannediyorsunuz ki e, evet benim artık bir antivirüs programım var ve bilgisayarım bunu e, koruyor, hiçbir sorun yok. Fakat crackli yazılımların çoğunda aslında Trojan ağırlıklı casus yazılımlar bulunuyor. Bunlar da e, sizin güvendiğiniz ama aslında tamamıyla güvensiz olan e, yazılımları size bulaştırmış ve bütün verilerinizi dışarıya çıkarmaya başlıyor. E, bu noktada çoğu kişinin e, aklında veya haberinde olmadan e, bir sürü verisi dışarıya çıkmış olabiliyor ki bu e, gerçekten de karşılaşabilecek en kötü durum.
Aslı,
Belki de antivirüs programı kullanmaması daha da iyi olabilir böyle bir durumda.
e, aslında şey gibi bu, hani soğuktan korumak için manto giydiğini zannedip çırılçıplak sokağa çıkıyorsun aslında.
<laughs> A- Aynen öyle, aynen öyle. Veya kapının üzerinde anahtar bırakmışsınız, haberiniz yok yani böyle bir durumda.
Hırsız da girmez artık bana diyorsun yani.
Aynen, aynen öyle.
Ee, peki burada hani crackli kullanmamak, e, evet benim de kesinlikle tavsiye ettiğim, bütün yazılımlarda tavsiye ettiğim bir şey. E, maliyetlere baktığımızda eskiden daha yüksekti bazı şeyler. Yani bunlar pahalı şeylerdi.
Doğru.
Şu anda o kadar büyük bir para e, olmadığını düşünüyorum ki atıyorum en kötü bin liralık bir bilgisayar, bin iki yüz liralık bir bilgisayar ya da işte cihaz aldığında antivirüse kaç para harcaması lazım aşağı yukarı?
Şimdi e, baktığın zaman e, Bir sürü modüller var tabii ki. Bunlar işte otuz kırk T L'lerden başlayıp e, kullanıcı sayısına veya işte yıl sürelerine göre değişerek yüz yüz elli T L'lere kadar çıkabiliyor. Ama normal bir kullanıcı, bir müşterinin otuz kırk T L'ye, elli T L civarlarında alabileceği rakamlar.
Bireysel olarak bu işi yapacaksa
Bireysel olarak düşündüğünüz zaman e, böyle bir rakamı gerçekten de bilgisayarınızın maliyeti değil de sizin bilgisayarınızın içerisindeki verilerin sizin için ne kadar önemli olduğuyla alakalı e, bir durum var. Karşılaştırmak lazım onu. Sizin bilgisayarınızda şirketinizle ilgili bilgiler olabilir. E, her gün çektiğiniz fotoğrafları koyduğunuz e, datanız olabilir. E, bütün arkadaşlarınızın mail listesi olabilir. Bir sürü bilgi olabilir.
telefonları olabilir.
Aynı o telefonlar olabilir. E, bir Adobe veya başka bir yazılım kullanıyorsunuz. Onunla ilgili yaptığınız çalışmalarınız vardır ki günlerinizi almıştır. Bir günde yok olma ihtimali var. O yüzden hani e, bunları düşünerek hareket etmek gerekiyor. otuz kırk elli T L'ler bu anlamda baktığınız zaman e, düşünülmemesi gereken çok düşük rakamlar aslında.
Yani ne baktığında neye vermiyoruz o paraları yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ee, burada hani ben slogan gibi bir size şey söyleyeyim, hani e, belki kullanırsınız. <laughs> Kendinize değer veriyorsanız antivirüs kullanın gibi bir şey aslında bu.
Aynen öyle. Kendinize, verilerinize değer veriyorsunuz en azından.
İşte yani düşün yani ben yazdığım yazı kıymetli, fotoğraflarım önemli diyorsan e, bunu da koruman gerekiyor.
Aynen öyle. Doğru. Doğru.
E, bu da güzel. Peki şimdi yeni e, iki bin on dört versiyonları çıkarttı bütün antivirüs şirketleri.
Evet.
Siz de çıkarttınız.
Doğru.
Yeni lansmanını yaptınız hatta çok yakın zamanda.
Hı hı.
E, yeni yazılımınızda neler geliyor? Yeni neler eklendi?
Ee, bizim e, normalde e, son eklenen versiyonu, gelen versiyonumuzda e, sezgisel taramayı biraz daha güçlendirdik. Çünkü artık e, yeni çıkan virüsleri güncelleme alıp taramaktan ve bulmaktansa e, daha güncellemesi çıkmadan bulmak ve bunları engellemek e, daha önemli olduğu noktasına geldi e, şu anki yapı. O yüzden sezgisel tarama özelliği çok arttırıldı. Geçen e, sürümde çıkan fakat bu sürümde daha da hareketlenen e, ve daha da güncellenen bir ürünümüz var ki anti-theft, hırsızlara karşı koruma özelliği. Bu e, baktığınız zaman bilgisayarınızın verilerinizin e, kaybolmasından ziyade laptopunuzu da kaybettiğiniz zaman nerede olduğunu veya çalındığında veya kaybettiğinizde e, nerede olduğunu e, harita üzerinde e, bulabiliyorsunuz.
Ya da çalındığında.
Aynı zamanda e, karşısında oturan kişinin fotoğrafını çekebiliyorsunuz ki bu e, çok ilginç bir özellik gerçekten de.
Vay, çok fantastikmiş.
Aynen öyle. E, veya karşı tarafa mesaj gönderebiliyorsunuz. İşte hani cihazımı siz bulduysanız şu numaradan bana ulaşın tarzında bir mesaj gönderebiliyorsunuz.
Ya da alçak, niye çaldın ulan bilgisayarı diye.
<laughs> Ben iyi niyetli düşünerek hani e, bulduğunu düşünüyorum açıkçası çaldığından ziyade ama tabii ki o da ayrı bir konu. Hani karşı tarafı da korkutabiliyorsunuz da tabii ki de böyle bir durumda. E, bu hani çıkan özellikler, öne çıkan özelliklerden bir tanesi. Burada diğer bir artı özellik e, biraz phishing e, çok yoğun bir şekilde arttı. Artık e, bankalardan, e, G S M operatörlerinden, e, kurumlardan geldiğini zannettiğiniz mailler çok yoğunlaştı bu sıralarda.
Kurumlardan
İşte sizi e, ilginizi çekmeye çalışıyorlar. Nedir bu? İşte size bir mail geliyor bir e, kurumdan e, veya indirimden ziyade işte şu, şu telefon numaranıza işte e, bir milyar küsürlük bir fatura geldi diyor ve sizin birden ilginizi çekiyor.
müthiş indirim.
Bana nasıl bu kadar fatura gelir diye hemen tıklamak istiyorsunuz.
Oo.
O ekteki dosyaya, aynen öyle.
Tam olta.
O ekteki dosyaya tıkladığınız zaman veya linke içerisindeki sizin bilgilerinizi almaya çalışan ee, bazı zararlı durumlar var. Bunları engellemek amacıyla yapılmış bir modül var ki bu çok başarılı bir şekilde e, kullanılıyor şu an ESET tarafında. E, bunlar e, ESET tarafında yeni çıkan modüllerden bir tanesi. E, tabii bunun aynı yapısı bir de mobil tarafta var.
Hı hı.
Mobil tarafta da aynı şekilde phishing veya işte trojan veya zararlı yazılım aynı rakamlarla devam ediyor. E, bunlarla ilgili de e, hani kullanan e, bir sürü müşterimiz var. Şu an ayda otuz bin tane ESET'ten, Google Play'den Türkiye'den indiren kullanıcı sayısı var. E, güzel rakamlar. E, arttı oradaki rakamlarımız. E, zannediyorum ki oradaki e, Android kullanıcı sayısı arttıkça da zararlı yazılım sayısı da artacaktır.
Ve bunun paralelinde de aslında bilinçlenme de artıyor yavaş yavaş gibi görünüyor.
Aynen öyle.
Çünkü e, ben e, Mac kullanmama rağmen e, antivirüs ESET yazılımı kullanıyorum açıkçası. E, ve sistemi yavaşlatmıyor. Bilmiyorum, hani belki ben de öyle.
Evet.
Windows'ta da performans sorunu e, olduğunu zannetmiyorum. Çünkü başka şirketteki makinalarda da var.
Hı hı.
E, bir de mobil taraf var. Şimdi Android'de özellikle e, mobil ürün, ürünler de çıkarttınız.
Evet.
Diğer firmalar da bunları çıkarttı.
Evet.
E, Yani aslında bir şekilde e, totalde baktığında P C, tablet bir onu bunu dediğinde bir yüz liralık bir maliyetle yatırımla e, kendini koruma altına alabilirsin gibi gözüküyor.
Maalesef. Yani şu an nasıl bir araba alıyorsanız, kasko sigorta yapıyorsanız aslında aynı şey bilgisayarınız için de geçerli, e, telefonunuz için de geçerli duruma geldi. Çünkü e, bunların bütün günümüz içerisinde olan teknolojiler ve e, kaybettiğimiz zaman veya bir zarara uğradığı zaman maalesef doğal olarak bize de zararı oluyor.
Peki bir şey soracağım. Mesela Android tabletler de var. Bu mobil dediğimizde ona, ona da uyum sağlıyor mu bu?
Kesinlikle.
Ha, ta, sadece telefon değil yani.
Aynen öyle. Yok, hayır. Tablet e, cihazlarımızda da e, güvenliği sağlayabiliyorsunuz.
Evet, e, gayet bilinçlendik, <laughs> bilgilendik. E, çok teşekkürler Barbaros.
Ben teşekkür ederim bizi konuk ettiğiniz için.
E, bir sıkıntı olursa mutlaka gel, haber ver, e, dinleyicileri hemen bilgilendirelim.
İnşallah sizden veya e, konuklardan talep gelirse her zaman sizinle olmak isterim.
Çok teşekkürler. Keyifli bir sohbet oldu. Şimdi e, dozu biraz daha arttırıyorum. E, Megadeth'ten dinliyoruz. Family Tree diyecek. Ardından tekrar karşınızdayız.